Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Konumuz 1. sınıflar için geometrik cisimlerin örüntüleri. Örüntüleri tamamlayarak örüntüyü öğrenelim. Aşağıda renklerle örüntüler oluşturulmuştur. Oluşturulan örüntünün kuralına göre uygun boyamaları yapalım. Örüntümüze bakalım. Sarı üçgen, mor üçgen, sarı üçgen, mor üçgen, sarı üçgen. Sonra ne gelecek? Mor üçgen. Sarı üçgen, mor üçgen şeklinde çünkü kuralımız. Sarı üçgen, sıradaki üçgenimiz mor üçgen. Şimdi ne gelecek? Sarı üçgen, mor üçgen, sarı üçgen, mor üçgen. Mordan sonra ne gelecek? Sarı üçgen gelecek. Sarıya boyayacağız üçgenimizi. Sonra tekrar mor gelecek. Kuralımız neymiş? Sarı üçgen, mor üçgen. Diğer örüntümüze bakalım. Mor daire, pembe daire. Mor daire, pembe daire. Mor daire. Ne gelecek şimdi? Pembe daire gelecek. Çünkü mordan sonra pembe daire. Kuralımız ne? Bir mor daire, bir pembe daire. Evet, mordan sonra pembe gelecek. Boyayalım. Mor daire, pembe daire. Şimdi yine mor daire. Mor daire, pembe daire. Yine pembe daire. Kuralımız neymiş? Bir mor, bir pembe daire. Üçüncü örüntümüze bakalım. Yeşil kare, mor kare. Yeşil kare, mor kare. Yeşil kare ne gelecek? Bir yeşil, bir mor şeklinde devam ettiğine göre yeşilden sonra mor gelecek. Yeşil, mor, yeşil tekrar. Yeşilden sonra yine mor. Evet, üçüncü örüntü kuralımız neymiş? Açık mor üçgen, sarı üçgen, koyu mor üçgen. Açık mor üçgen, sarı üçgen, koyu mor üçgen. Yani kuralımız bir açık mor, bir sarı, bir koyu mor. Koyu mordan sonra ne gelmiş? Açık mor gelmiş. Açık mor yapacağız. Sarı, koyu mor, açık mor. Tekrar sarı gelecek. Sarıdan sonra tekrar koyu mor var. Evet, örüntümüzün kuralı neymiş? Örüntümüzün kuralı bir açık mor, bir sarı, bir koyu mor. Evet, sıradaki örüntümüze bakalım. Pembe, pembe, mor, sarı, pembe, mor, sarı. Ne gelecek? Pembe, mor, sarı gelecek. Boyayalım. Pembe, mor, pembe, mor, sarı.
Örüntü kuralımız neymiş? Pembe, mor, sarı. Sıradaki şeklimize bakalım. Kare var bu sefer. Sarı kare, mor kare, yeşil kare. Sarı kare, mor kare, yeşil kare. Ne olacak? Sarı kare, mor kare, yeşil kare olacak. Boyayalım. Sarı kare, mor kare, yeşil kare. Şimdi de yeşil kare. Evet, kuralımız neymiş? Sarı, mor, yeşil kareler. Şimdiki örüntümüze bakalım. Mor üçgen, yeşil üçgen, yeşil üçgen, mor üçgen, yeşil üçgen ve yeşil üçgen. Yani örüntü kuralımız bir mor, iki yeşil. Evet, sıradaki üçgenlerimizi bir mor, iki yeşile boyayacağız. Bir mor, iki yeşil. Evet, bir mor, iki yeşil. Sıradaki örüntümüzün kuralı dairelerimiz var. 2 koyu mor daire, bir açık mor daire. 2 koyu mor daire, bir açık mor daire. Yani sıradaki dairelerimizi 2 koyu mor, bir açık mora boyayacağız. Evet, son örüntümüze bakalım. Karelerimiz var. Yeşil kare, pembe kare, pembe kare. Yeşil kare, pembe kare, pembe kare. Örüntümüzün kuralı neymiş? Bir yeşil, iki pembe. Evet, karelerimizi bir yeşil, iki pembeye boyayacağız. Bir yeşil, iki pembe. Örüntümüzün kuralı neymiş? Bir yeşil kare, iki pembe kare. Evet, geometrik örüntülerle ilgili etkinliğimiz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.